Ben 40 sene halkıma başınız göğe değecek kadar dik olsun dedim. Öyle olmasını istiyorum. Ben Türkiye'de bir şeyin daha mücadelesini yaptım. Konuşan Türkiye. Benim aradığım susan Türkiye değil. Benim aradığım konuşan Türkiye. Konuşsun vatandaş. Evet. Bir defa konuşmayı öğrenirsek, sonra o konuşmalarda dengesizlik şikayetleriniz varsa bu şikayetler kaybolur. Şimdi bakın, bir çocuk eğer yürümesini öğrenmeye başladığı zaman kırıyor, döküyorsa ona mani olursanız yürümesini hiç öğrenemez. Bırakın konuşsun adam. Bir yerde dengeli, akil ve sağduyulu konuşmayı da öğrenecek.
1980 çok gerilerde kaldı. Kimse kaldığı yerden devam etmez. Veya 1980'den 87'ye herkes çok şey öğrendi. Biz de çok şey öğrendik. Biz ileriye bakıyoruz. Hür, demokrat, refah içerisinde bir Türkiye istiyoruz. İnsanların korkusuz olduğu, mutlu olduğu, tok olduğu, herkesin işinin, aşının bulunduğu, hukukun, hakkın, adaletin, eşitliğin bulunduğu bir Türkiye istiyoruz.
Demirel'in başbakanlığı döneminde Boğaziçi Köprüsü, Ereğli Demir Çelik İşletmeleri, Keban Barajı, Güneydoğu Anadolu Projesi GAP gibi büyük yatırımlara imza atıldı. Köylere yol, su, elektrik götürüldü.
Elektrik enerjisi medeniyetin müjdecisidir. Yalnız ondan evvel gelen ekmektir. Eğer insan yani karanlıkta oturabilir de aç oturamaz. Onun içindir ki benim içinden geldiğim Anadolu köyü ve köylüsü, biraz 30'lu 40'lı yılları söylemek istiyorum. Hem karanlıktaydı hem de mahsul olmadığı zaman hayvanı da açtı, kendisi de açtı. Biz o ızdırabın içinde yetiştik. Biz yoksulluğun, fukaralığın ne olduğunu biliriz. Bunu ortadan kaldırmanın ne olduğunu da biliriz. Biz henüz tanesi dolmadan kurumuş başakların arkasından geldik. Bu başaklar kurumamalıydı. Ona su lazımdı. Ve bizim kavgamız bozkırla yeşilin kavgasıydı. Bozkırı yeşile çevirmeliydik.
Lojmandır.
Hayır. Köşk devlete ait. Yani lojmanın farklı bir...
Maaşınızdan bir kira kesiliyor mu efendim lojman?
Hayır. Maaştan kira kesilse ben burada oturamam. Maaşımı zaten hepsini götürür.
Yetmez.
Görevlinin Demirel'leri zorladığı ansa nüfus cüzdanları istendiğinde yaşandı.
Nüfus kağıdınız yanınızda mı efendim?
Hayır.
Nüfus kağıdı yerine geçecek herhangi bir belgeyi sormak durumundayım.
Hiçbir şeyim yok. Ben kendimden başka bir şeyim yok.
Nüfus sayımı
Buyurunuz.
Yahya.
Doğum yeriniz?
Isparta İslamköy.
Herkes.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, yaşınız?
74.
Her gün yaşa giriyorum galiba. Yanlış oldu.
Öğrenim durumunuz yüksek lisans, doktora.
İstanbul Teknik Üniversitesi. İnşaat Mühendisi. Yüksek İnşaat Mühendisi.
Yüksek lisans.
Evet.
Daimi ikametgahınız?
Gündüz Sokak numara 31.
Nüfus kağıdınız yanınızda mı efendim?
Hayır. 1924.
Gün ve ay olarak?
1 Kasım.
Seninkine gelince aynı kopya geçecek.
Evet,
Şeyler değişik.
Ön adınız var mı?
Var, Sakine.
Kaç yaşınız?
70.
Ne?
Öğrenim durumu?
Efendim?
Öğrenim durumu.
Öğrenim durumu lise.
Kız enstitüsü.
Lise.
İsmail.
Benim sorularım bu kadar efendim. Çok teşekkür ederim.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Geçmek istiyorum sorular.
Tabii, buyurun.
Sayın Başkanım, başkanımızın saygıları var.
Çok teşekkür ederim.
Yazın da denetim işimiz gayet iyi. Normal gidiyor.
Normal.
Problemimiz yok.
Her şey sükunet içinde.
Evet.
Yalnız herkes eve kapatıldığından
Sergisinin
Bir ilçesine gittik. Orada başbakan kürsüde konuşuyor. Buraya elektriği getirmedim mi? Şunu yapmadım mı? İşte şu köprüyü, barajı, yolu yapmadım mı falan derken ön sıralardan birisi bağırdı. Babayın parasıyla mı yaptın dedi. Hemen jandarmalar adamın üzerine atladılar. Süleyman Bey dedi ki, dokunmayın herife dedi. Herif doğru söylüyor dedi. Adama döndü. Ulan dedi, bana bağırıyorsun, babayın parasıyla mı yaptın? Benim babamın parası dedi, bu eserleri yapmaya yeter mi dedi. Senin babayın parası yeter mi dedi. Ben milletin hazinesinden yaptım, devletin bütçesinden yaptım dedi. Sizlerin alın terinizden yaptım dedi. Emme dedi, benden öncekiler yapamadılar, ben yapıverdim dedi. Aynı adam başladı alkışlamaya. Vallahi doğru diyorsun başvekilim dedi. Şimdi kendisini protesto eden bir adama kendisini alkışlatan bir lider profilinden bahsediyoruz.